Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün şöyle kolay ve gösterişli şiş oyası yapacağız sizlerle. Boncuklu şiş oyası. Bunu hem renkli yazmalara hem de düz yazmalara yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle bakın, tığ battı yaptım. Tığ battısını ikişer zincir çekerek yaptım ama çok aralı yapmadım. Aralı aralı batmadım. Şöyle birazcık sık battım. Kamera niye göstermiyor? Şöyle sık battım ki şuralar sık sık olsun. İlmek alacağımız için bu şekilde çok geniş geniş batmadım. Şöyle de dokuz numara bir şiş kullandım yapımında. sekiz veya dokuz numara şiş kullanabilirsiniz yapımında. Kum boncuklarım var. Şöyle boncuğum var. Tığım yirmi bir numarada tığ kullandım. Eliniz hangi tığa alışkınsa o tığı kullanabilirsiniz. yirmi bir numara tığ şart değil. Hangi tığı kullanıyorsanız uygunsa elinize o tığı kullanın. Şimdi şuradan hemen başlayalım. Şuradan azıcık iplerin ucunu bıraktım ki şöyle birer şey ikişer adet diyeyim göstereyim diye. Şuradan hemen tığ battısını gidince tığ battısını gittik. Üstüne zaten burayı kafes herkes biliyordur. Arasına kaç zincir çektim. Sıkı sıkı iki zincir çektim. Ben bu ikinci zincirin bir tane çektim zaten. Altta tığ battı kısmının zincirlerini sıkı çektiğim için sıkı çekip biraz kısa mesafede battığım için buradaki zincirleri de sıkı sıkı çekiyorum. Şöyle pot bir görüntü olmasın diye batıyorum ve şöyle kafes yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde kafesimi yapıyorum. Şimdi bunu yazmanın şunu da püf noktasını söyleyeyim. Bakın kafesleri tığ battıyı yazmanın tersine doğru kıvırdık. Bu tersine doğru kıvırdık. Tığ battısını yaptık. Burası yazmamızın düz kısmı. Düz tarafından alttaki kafesleri yaptık. Düz tarafından tekrar şiş ilmek geçireceğiz. Düz tarafından şişimize. Boncuk kısmını yazmanın ters tarafından yapmaya başlayacağız. Şimdi göstereceğim ne demek istediğimi. Şimdi burada bunu biz düz tarafından yapıyoruz. İlk önce bu ilmekleri alırken nasıl alacağız? Önce onu bir göstereyim size. Bakın başlangıç kısmına ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Şuradan gösterip hemen Bakın sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buraya battık ve bunu buraya sıkıladık. Bu şekilde bir zincir çekiyorum hemen. Bir zincir çekip şişimin başına geçiriyorum. Geçirdikten sonra bir hemen dibindeki zincirden, iplikten pardon dibinden girdim tığıyla bir tane ilmek aldım. Yanındakinden girdim, bir tane daha ilmek aldım. Tekrar bir zincir çektim ve şişimin tepesine bu şekilde geçirdim. Başlama kısmı bu şekilde. Bunu çoğunuz biliyorsunuz, bilirsiniz de şöyle bakınca zaten tığ oyası yapanlar bilmeyenler de oluyor. O yüzden göstermek istedim. Şimdi buradan, buradan devam edeceğim ben. Dip kısmından tığımı batarak bir ilmek alıyorum. Hemen yanına giriyorum. Bir ilmek daha alıyorum ve çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geçiriyorum. Yanından tığımına battım. Hemen yanındaki kafese battım. Çıkardım ve bir zincir çektim. Şişin tepesine geçirdim. Aynı yere bakın. Aynı yere tığımla batıyorum. Hemen yanına batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle battım, hemen aynı yerden yanındaki kafese battım. Şöyle kapattım ve bir zincir çektim. Tepesinden bu şekilde taktım. Çok daha yakın çekim yapayım. Bakın aynı yerden tığı batıyorum. Hemen yanındaki kafesten battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen şişin tepesinden geçirdim. Aynı yerden battım. İlmek aldım. Hemen yanındakinden bir ilmek aldım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çekiyorum ve bu şekilde batıyorum. Bunu da düz kısmından devam ettirdikten sonra şurayı şuraya kadar getireyim ve döneyim sizlere. Evet, buraya kadar tamamladım. Şu iplerimi kopardım. Şimdi burası bakın şöyle, bunu böyle bırakayım çıkardıktan sonra öncelikle ne yapayım? Şu boncuğumu ipime akıtayım. Krem rengi ipime nasıl akıtılır belki bilmeyenler vardır. Hem de öğrenmiş olur. Bakın boncuktaki şurada bir düğüm var sanırım. Bu düğümü keseceğim. Şuradan keseyim ki akıtırken sorun çıkarmasın. Boncuğumun üzerinde takılı olduğu ipliği şöyle açıyorum.
Açıp hemen tığ arasından tığımı batıyorum. Battıktan sonra atı akıtacağım renk ipliği şöyle bunun içinden geçiriyorum. Tığıyla şöyle bu ipin içerisinden geçirdim. Bakın bu şekilde. Geçirdikten sonra boncuğu yavaş yavaş şöyle bakın krem rengi ipime akıtıyorum. Evet, boncuğumuzun tamamını krem rengi ipimizi akıttık. Şimdi üst kısmını yapalım oyamızın. Şişten şöyle çıkaralım ilmeklerimizi. Bakın bu yazmamızın düz kısmı. İlmeklerimizi şişten çıkardık. Burası düz kısmı. Şimdi bu boncuğu yazmamı ters çeviriyorum. Ters tarafından öreceğiz. Bakın ters tarafı, burası yazmamın ters kısmı. Kıvırdığım kısım. Üst boncuklar arka tarafıya düzgün düşsün diye boncuk kısmını ters tarafından yapıyoruz. Şöyle ipimizi tığımıza sabitleyelim. Sabitledikten sonra yazmamızın ters kısmından buradan ilmeklerimizi almaya başlayacağız. Bakın şu ilmekleriniz döndüyse mutlaka şöyle düzeltin. Dönmüş ilmekleri bu şekilde almayın tığınıza. iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimi alıyorum. Bunun altını şöyle, bunu yapmadan önce şunu da söyleyeyim. Bunlar hep bir püf, püf noktası. Tığ battısını bu kadar sık yapamıyorum ben. Ee, seyrek oldu. Mesela bunu da aynı şekilde ikişer zincir yaparak kafesine yaptınız. Böyle benim gösterdiğim gibi e, şişe ilmekleri bu şekilde topladınız. Şu üst kısmını ben burayı sık yaptığım için beşer tane alıyorum. Siz dörder tane alabilirsiniz. Eğer şuranız seyrek olursa, böyle benimki gibi sıkı değil de tığ battınız seyrek olursa şu üst kısmında ilmeklerini toplarken dörder tane alın. Ben beş tane alıyorum. Altı sık yaptığım için şöyle ipimi buraya sabitleyeyim. Şöyle sabitledim. Sabitledikten sonra hemen bir tane boncuğumu akıtıyorum. Bir zincir çekiyorum üzerine, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. Bakın ters kısmına yapmamış sebebi tersten boncuğumuzu yaptık. Düz kısmına boncuklarımız düz, yazmanın düz kısmına boncuklarımız düz düştü. Şimdi buradan bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tekrar ilmeklerimi düzelterek bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu arada bir tane ilmeği arkaya kaydığı için bıraktım. Hemen şöyle dört ve beş. beş tane ilmeğimi alıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan yedi tane boncuğumu ilmeklerimin tepesine sabitliyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar buradan hemen bir, iki, üç zincirimi çekip beş tane ilmeğimi alıyorum tığıma ve şöyle dönelim. Bakın bu şekilde devam ettiriyorum. Bu şekilde tamamını devam ettireyim. İnşallah bitmiş kısmını size göstereyim nasıl gözüktüğünü. Evet hanımlar, gösterdiğim gibi devam ettirdim ve bakın ilerlettim, birazcık büyüttüm daha iyi görmeniz açısından. Burası oyamızın ters kısmı. Bakın yazmamızın ters kısmı. Burası yazmamızın düz kısmı. Şöyle göstereyim.
Çok kibar ve güzel bir oya oldu. Bence çok şık. Görünümü de çok güzel oldu. Yapımı da kolay bir oya. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Beğenileriniz videolar için gerçekten çok önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.